Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brawl Stars'ta Elprimoyu bin yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri video atamamamın sebebi tatilde olmamdı. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. Hemen şöyle gidelim. Ee, bunları kıralım. Evet arkadaşlar, ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizin destekleriniz sayesinde e, bu kanalımız büyüyecek.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Ee, inşallah canlı yayınların hepsini açacağız. Şimdi ama ilk önce kaybettik çok kötü bir şekilde. Neyse devam edelim. Sıkıntı olmaz. Yanımızda iki yükümüz var. Çok iyi bir şekilde. Hemen şunları kıralım.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar yine öldük. Çok saçma bir şekilde yine ölüyoruz. Ve dokuz yüz altıya düştü. Şimdi ee, bunu ne zaman bitiyor? Harita ne zaman bitiyor? Daha yedi saat var. Ee, bir sıcak bölgede ya da elmas kapmacada deneyebilir miyiz? Deneyebiliriz. Neden denemeyelim? Bir bakalım. Onlarda da kaybedersek normal hesaplaşma moduna geri döneriz. Arkadaşlar maçımız başladı. Hemen şöyle gidelim. Köşelerden köşelerden çaktırmadan. Hemen kestik onu. Ulti dolsun. Da başka hiçbir şey istemiyorum. Ve arkadaşlar onu öldürdük. Çok iyi bir şekilde. Ah, adamların iki tanesi kaldı. İki tane kaldı adamların. Adamların iki tane kaldı. iki tane kaldı. iki tane kaldı. iki tane kaldı. Hemen şuraya uçtuk, uçtuk, uçtuk. Çok iyi şekilde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle aldık. Öleceğiz ama kesin öleceğiz. Net öleceğiz. Net. Öldük zaten. Bizimkiler beşe aldı. Bizim Mortis'in ölmemesi lazım. Ben hiperi basacağım direkt. Hiperi e, hiperi basacağım. Şöyle atlayacağım şuraya. İnşallah düzgün olabilir. Ama ölürse çok kötü olur. Ölürse. Hayır, ölecek o. Ölecek o. Hayır, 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 hayır. Ölmelerine izin vermeyeceğim. Hayır. İşte çok güzel bir atlayış yaptık. Hayır. Hayır arkadaşlar, elmaslar gitti. Hayır. Hayır.
Hayır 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 hayır. Hayır ya, öldürdüm hepsini, ne güzel. Tamam. Hayır, yine olmadı, yine olmadı. Ah, olmaz arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ee, en iyi çözüm galiba e, hesaplaşma oynamak. Hesaplaşmadan devam edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hesaplaşma moduna geçelim. Arkadaşlar size bir kötü haberim var. Ben hesaplaşmaya gireceğim yerine yine elmas kapmaca girmişim. Çok kötü bir şey. Bu Carl var ya, çok güçlü bu Carl. Yine üç elmasımız var. Gayet iyi bir elmas bence. yedi, evet. Hayır, yanlış atladım. Hayır, yanlış. Yanlış atladım. Yanlış atladım. Yanlış atladım. Yanlış. Hayır. Hayır. İki elması kaptırdık. Alırlarsa işi bitirirler. Ve evet. Bitirdikler zaten. Tamam. Onların yedi elması var sadece. Bizim, bizim de yedi oldu. yediye yedi şu anda. Değişen hiçbir şey yok. Ve ben bir ultiyi doldursam. Tamam, çok iyi, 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 çok iyi. Tamam. Tamam, işte bu be. Çok güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Devam edebiliriz. Şu anda e, çok güzel bir şekilde şey yaptık. İnşallah tekrar oynarlar. Ama ikisi de hayır dedi. Neyse, ben bir tane daha gireceğim. Beğendim. Kazandığım şeyi tekrar oynarım. Ama sorunsuz bir şekilde bunu halletmeye çalışıyorum. Bir tane daha El Primo var. İki tane Colt, iki tane El Primo var. Onu bastık. O da öldü. O da süper. Tamam. Tamam. Süper. Hiçbir şey yok. Şu anda dört. İyicene iyi oldu. Büyük bir ihtimalle bunu da kazanacağız. Çünkü salacağız gibi durmuyor. Ne güzel ortadaydık ama ben bu ultiyi doldursam, o El Primo'yu öldürsek bence yenebiliriz. Kendimize inanmalıyız. Ne kaldı büyük bir ihtimalle sadece. O Leon'da hiçbir şey yok. Tamam tamam tamam, çok süper bir şekilde geberttik hepsini. Öldürdük. Kaç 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 kaç. Tamam, artık bu saatten sonra ölüyorduk az kalsın arkadaşlar. Bizi öldürüyorlardı ama tabii ki kazandık maçı. Sıkıntı yok. İnşallah tekrar oynarlar. Tik tekrar oynadı ama Colt oynamadı. Yine devam, kaybettiğe kadar burada devam ediyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu anda yine maçımız başladı. Ben yine sağ taraftan gideceğim çünkü El Primo bayağı güçlenmiş.
Hadi ölürsün, işte bu be. İşte bu be. Tamam, onu öldürdü. Süper. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Onları onlara vermememiz lazım işte. Onları vermememiz lazım onlara. Ben hipere basacağım. Hipere basacağım ben. Hipere bastıktan sonra ama kaybettik. Kaybettik. Ee, bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız tek şey hesaplaşma kasmak olacak. Onu da on kupa kazandık. Hesaplaşmaya geliyorum. Buradan direkt basıyorum, oynuyoruz. Hesaplaşmada daha çabuk kupa kasabileceğimize inanıyorum. Çünkü hesaplaşma ee, daha kolay kasılır. Yeter ki şey olsun yani. O Edgar mesela geliyor, geliyor, hemen şöyle bastık ona. Sadece ultiye güveniyor bu arada. Arkadaş olduk, ne güzel. <laughs> Hemen şöyle. Aa, kit var, kit var. Bak beni inşallah şey yapmazsın. Arkadaşlar aksesuar çalışmadı. Aksesuarda bir şey vardı arkadaşlar. Bastım ama çalışmadı. Neden böyle bir şey oldu şu anda? Aksesuar çalışmadı arkadaşlar. Çalışsaydı belki kurtarabilirdik. Çok saçma. Neyse, moral bozmadan devam ediyoruz. Çünkü moral bozmak bize yakışmaz. Arkadaşlar e, şuradaki iki kalırsak büyük bir ihtimalle güzel olur da ben direkt sana yapıştım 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 yapıştım. Haydi ama. Mesela yukarıda yedi yüklü Emz var, ona hiç bulaşmamak lazım. Ama koltuğunu şey yaparsa ben direkt üstüne böyle şak diye atlayabilirim. Şlap diye atlayabilirim onun üstüne.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Colt birisini orada taradı ama kimi taradığını bilmiyorum. İnşallah bu maçta birinci çıkarız. Mesela Surge. Surge efendi. Surge. Ben direkt atladım. Öldüreceğim, öldüreceğim onu ben. Öldüreceğim, öldüreceğim. Öl. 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 Ya ölsene be. Hey Allah'ım ya. Bak yine can doldurdu. Tamam mı arkadaşlar? Bak. O basmaya yakın. Biz buradayız. Ama biz direkt böyle ultiyi boşa kullandı çok mal bir şekilde.
Hadi ama üçüncü olduk. Tamam, iyi, süper. Moral bozmadan devam edebiliriz şu anda. Üstüne gelseydim, üstüne gitseydim bu arada onu öldürme şansım birazcık fazlaydı. Bakın. Hala sıkmaya çalışıyor ama beceremezsin. Bak bana tutturmayı beceremezsin. Neyse arkadaşlar, ultimizi en azından yarıladık. Daha yarımızdan fazla. Az önceki Piper da geberdi zaten. Şuradan kit falan çıkmasını... Aa Allah, Edgar çıktı. Sen buraya gelmeyeceğim mi baba? Şu anda ooo kesti be. Hadi ama kesemedi. İnternet şu anda şey yapıyor, bir dakika bir dakika. İnternet şey, internet şey, hayır hayır. Tamam. Tamam tamam. İnternet düzeldi şu anda. Burada Edgar var mıydı? Burada Edgar yok ya. Emin miyiz? Eminiz eminiz. Burada Edgar yoktu. Şurada birisini olduğunu düşünmüyorum. Yok çünkü. Şu anda iyi ilerliyoruz. Bak. Sen daha vursa ulti de olacak benim. Hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şu anda Allah be, ultiyi bir bassak. Edgar'ı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Beleşten birinci oldu. Üçüncü olduk dedi. Yine gayet iyi bence. Ve dokuz yüz yirmi kupaya ulaştık. Kaldı seksen kupamız. Ben de al bir şey kalmış diye söylüyorum ya. Direkt şöyle bunları kesebiliriz aslında. Hemen şöyle kırdık. Onu kırabilir miyiz? Onu kıramayız. Kıramayız. Onu kıramayız. İmkansız. Aman ha yarabbim. Lan buradan kit geliyor. Her şey geliyor. Aa! Tamam, öldü o. Öldü o. Öldü o. Net öldü. Net. Kit buraya gelirse çok üzülürüm ölürsem. Daha kupa kazanabilmemiz için dört savaşçının ölmesi lazım. Hayır ama be. Ama bana bir vur da. Arkadaşlar Lili'nin taktiği görüyorsunuz mu? Adam şey yaptı. Bak bana atma derim yoksa altı yükü var. Atlaya da bilir. Atlamaya da bilir. Ama oradan gelmemi bekleyecek çakal. Şimdi burada bekleyeceğim.
Tamam, artık ölsek bile ee, kupa kazanıyoruz. Zaten ölecektik. Dördüncü olduk. Yine iyi be, bence. Yine devam edelim bozmadan. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bunu sık sık hatırlatmak zorundayım. E, like'larınızla beni destekleyebilirsiniz ve abone olarak bana daha çok etki yapabilirsiniz. Kanalımızın büyümesinde yardımcı olacak kişiler sizsiniz. Bunu sakın unutmayın.
Anladım hocam.
Bak. Bak sen benim kilimi çaldın. Hoppa. Hayır arkadaşlar, yanlış yaptım, yanlışlıkla. Arkadaşlar bana bir şey oldu ya valla. Şöyle aşağı doğru gitsek şöyle var ya, iki kutuyu birden alamaya da biliriz, alabiliriz, hiç belli olmaz. Ama daha tutturamadı. Tamam, ben al alacağımı aldım. Alacağımı aldım ben. Alacağımı aldım ben. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Direkt şuradan. Hayır. Tamam, üç bin. Birazcık canımızı fullesek çok iyi olur aslında. Mortis hainlik yaptı bize. Şimdi Mortis büyük bir ihtimalle bana saldıracak ama unuttuğu bir şey var ki ben El Primo'yum. Allah! Hayır ya. Keşke biraz daha dayansaydım ha. Ama yapacak bir şey yok. Dördüncü olduk arkadaşlar. Yine gayet iyi bir kupa. Böyle her zaman dördüncü, üçüncü olsak benim işime yarar. Çok işime yarar hatta. Bak, beni oraya doğru çekmeye çalışıyor ama ben oraya doğru gitmeyeceğim. Orada Rico onun icabına bakar. Gelmedin mi kardeşim sen bana? Ay Allah, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, çok iyi kaçtık şu anda. Burada birisinin olmasından korkuyorum. Yok, tamam. Burada birazcık saklanıp. Ya sen daha nereye geliyorsun abi? Sana beş savaşçı kaldı. Ee, iki savaşçının daha ölmesi lazım. dört dört kupa kazanıyoruz. iki savaşçı daha ölürse iş bitti. İkinci oluyoruz. Mesela Amber. Amber bana e, şey olacak bir rakip. Ee, Nani öldürmüş onu.
Bence çok saçma bir şekilde öleceğiz. Evet, evet, çok saçma bir şekilde öldük. Neyse, üçüncü olduk. Yine gayet iyi, altı kupamızı aldık. O, e, dokuz yüz on dokuza yükseldik. Devam. Güçlenelim. Güçlenmek üzeredir. Yukarıdaki koldu Miko keserse çok iyi olur. Evet, kes. Tahmin ettiğimiz gibi. Ama onun yanına gitmeyeceğim. Neyse, o yük, o büyük bir ihtimalle ultiyi doldurdu. Bizim buraya bir yere saklanmamız ve canımızı ee, doldurmamız lazım. Buradalar. Gördüm hepsini. Bakın. Benimle uğraşmayın abi. Benimle uğraşmayın abi. Benimle uğraşmayın. Uğraşmayın benimle. beş savaşçı kaldı. Şu anda gayet iyi. Heyecan yaptım biraz. Of. Kalpten gidecektim ya. Ama Allah. Bu onu keserse çok iyi olur. Haydi Miko kesildi. Tamam, çok süper. Şu anda e, Mortis'in bizi kesme olasılığı yüzde sıfır diyecekken birinci olduk. Çok süper bir şekilde. Ama Dynamike onu kesemezse yandık yandık. Lan keşke buraya bir gelsem var ya. Öleceksin işte. Orada şey Surge var. Surge sana kendisini saldırır mı? Ama arkadaşlar var ya. Kit aşağıda var. Mortis yukarıda. Mortis aldı o iki yükle beraber. Şu aşağıda galiba Surge olması lazım. Şu anda üç savaşçı daha ölse benim için daha iyi olacak. Hatta iki tane savaşçı daha ölsün. iki tane savaşçı daha ölsün. Evet. Ama şurada Kenji var. Oy. Kenji var. Surge ölmüş arkadaşlar. Surge Hakikat ölmüş yani. Bak Kenji. Neyse arkadaşlar, e, üçüncü olduk. Zaten Kenji birinci olacak büyük bir ihtimal. Aldık şu anda. Bir yükümüz var. İki yük olacak. Aynen. Piper bak. Bak Piper'cığım benim bak. Burada Piper gitmez arkadaşlar. Size Allah bismillah Allah'ı bismillah. Gidecek, kesin gidecek. Kesin gidecek kazanma serisi. Neyse ben kurtuldum şu anda oradan. Ultiyi boşa kullandık ama kurtuldum. Denesem mi acaba?
Ha, alanın daralmasını bekleyeceğim. Arkadan yine kaçabilir. Ben yine buradayım. Savaşçıların azalmasını bekleyeceğim. Aynen, şu anda istese de arkadan kaçamaz artık. Bütün sonuçlar buraya bağlı. Şu anda tamam, beş savaşçı kaldı. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar hayır, hayır. Gitmeyeceğim oraya şu anlık. Burada hazır bekleyeceğim. Aynen. dört, üç savaşçı kaldı. Bence şey yaparız. Yeneriz. İkinci oluruz. Demeye kalmadı. İkinci olduk zaten. Haydi, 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 haydi be. İkinci olduk arkadaşlar ama yine iyi diyelim bence. Çünkü ikinci olmak da bir başarı dedim ve dokuz yüz elli iki kupa olduk. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımıza başladık. Miko var orada. Miko keser mi onu? Miko, Miko, Miko. Miko kesemedi onu Miko. Neyse arkadaşlar, biz oradaki bir yükü aldık. Şu anda iyi ilerliyoruz. dokuz savaşçı kaldı. beş savaşçının daha e, bitmesi lazım yani. Hatta beş, evet beş. beş savaşçının daha ölmesi lazım. Mesela arkadaşlar bakın, e, o bizim içimizden geçer. İki savaşçı bununla falan ölürse rahatız. Orada yukarıda ya Lily var. Şurada ya Lily var. Ya da farklı bir karakter var. Ben burada saklanıyorum. Bana burada kimse bir şey yapamaz. Sa- üç, bir savaşçının ölmesini bekleyeceğim. Yine ölürse tabi, ölürse tabi, tabi ben öldüm. Yine aynı. Bak mesela. Yok, gitmez bu, gitmez bu, aa, gitmez bu, gitmez bu. Gitmez kesinlikle. Aa, arkadaşlar buraya kadar. dokuz yüz altmış oldu ve kazanma serimiz gitti. Kazanma serimiz gerçekten gitti. Ve kazanma serisiz öbür maçımıza geçelim. Devam. İkisi aynı anda birbirini öldürdü ve şu anda bizim beş yükümüz var. beş yükle birinci olabilir miyiz? Her harikulade oluruz. Arkadaşlar beşinci olduk.